Yüzü ağrıyan bir hasta, hele de böyle karşımıza gelip de o oturduğu, karşımızda bulunduğu birkaç dakika içerisinde yedi sekiz defa yüzüne şimşek çakar tarzda ağrı gelip de kıvrandığını gördüğüm zaman dedim ki yüz ağrılarının ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya konduğunu düşündüm bir an. Dolayısıyla trigeminal nevralji dediğimiz ya da atipik fasiyal nevralji dediğimiz ya da glossofaringeal nevralji dediğimiz, yani yüzün ağrısında yüzün ağrısına neden olabilecek bir takım olaylar ki bunlar özellikle nevraljik ağrılar dediğimiz sinir kökenli ağrılar, eğer ilaçlarla tedavi edilemiyorsa bir takım kullanılan çok özel ilaçlar var. Bunu nöroloji uzmanları, psikiyatri uzmanları, nöroşirurji uzmanları ya da bizler reçete edebilmekteyiz. Bunlarla kontrol altına alınamadığı durumlarda bizim uygulayacağımız algolojik yöntemler içerisinde e, o ilgili sinirin, ki bu beşinci sinir dediğimiz yüz siniri, e, göze gelen, üst çeneye gelen, alt çeneye gelen dalları var. Hangi dalını tutuyorsa o dalla ilgili yapacağımız sinir blokları, arkasından uygulayacağımız radyofrekans yöntemleri ve sinirin bazen beyinden çıktığı kanal içerisine uygulamalarla, yani foramen ovale içerisine uygulamalarla yüz ağrılarını kontrol altına alabilmekteyiz. Ama hep söylüyorum, ağrıyla, ağrının sebebini bulmadan ağrı tedavi edilmez. Yüzü ağrıyan bir hasta karşımıza geldiği zaman teşhisi doğru yapmak zorundayız. Bu bir M S hastası mı? Bu beyninde bir tümörü olan bir hasta mı? Ya da beyindeki damarlarının birinin genişlemesiyle meydana gelen bir yüz ağrısı mı? İşte yani trigeminal nevralji mi diye sebebini bulduktan sonra bu tedavi. Yani cerrahın etkisi ne zaman? Hani bir damar bası söz konusu ise hani o zaman belki cerrahi uygulamalarla bu işi halletmek mümkün. O damarınla e, sinir arasına bir plaka koymakla olayı çözebiliyorlar. Değilse bizim uygulayacağımız radyofrekans yöntemleri yine başarılı olabilecek yöntemler arasında saymak durumundayız.